Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu video tarifimde kakaolu süslü mü süslü kurabiye tarifim var arkadaşlar. Kıyır kıyır ağızda dağılan şu görüntüye bakar mısınız? Bunu yaptıktan sonra herkes hazır sanacak. Buyurun ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Oda sıcaklığında tereyağımı güzelce mikserle tam 2-3 katına gelene kadar kabartacağım arkadaşlar. Böyle ılık tereyağı olursa daha iyi olur. Daha böyle pofur pofur güzel iki katına kabaracaktır. Güzel onu kabarttıktan sonra pudra şekerle de biraz daha çırpacağım. Tarifi bu videonun altında açıklama kısmında olacak. Oraya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Instagram sayfa linkini de orada yazacağım. Tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Herkesi sayfalarımıza davet ediyorum arkadaşlar. Pudra şekerimi yağımı ekledim. Tekrar mikserle iyice güzel beyazlaşıp krema haline gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra sıvı yağ, nişastayı, kakao ve kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip çok yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hamurun kıvamına dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra eğer sert olursa sıkacaktan sıkamazsınız ve şekli çatlıyor. Eğer çok fazla un kaçırırsanız arkadaşlar, unun herkeste farklı olduğu için yoğururken çok dikkatli ekleyin ve böyle hafif parmaklarınızın uçlarına hamur yapışması gerekiyor. Şöyle bakın, bir yemek kaşığı kadar ekleye ekleye yoğurun derim, tavsiyemdir. Yavaş yavaş yoğurarak kıvamı bu şekilde, şöyle bakın yumuşacık, elimizle sıkarken böyle sıkılıyor. Bayağı yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Eğer sert olursa böyle duydan sıkarken çatlak çatlak 2-3 yana bölünebiliyor. Bitişik halde kalmasını istiyorsanız yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ama aşırı da yumuşak olmayacak ki pişerken erimesin diye. Duy ve torba linkini açıklamada yazacağım. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Numarası da orada yazacaktır. Aynen bu şekilde yavaş yavaş sıkıyoruz. Çok ince katman olmasın, kalın da olmasın. Dikkat edin. Göz kararı sıkın, büyüklüğünü istediğiniz gibi. Böyle bir aparatla da ortasına hafif delik açtırıyorum. Çünkü çikolata koyacağız. İstediğiniz sos kullanabilirsiniz. Oklavayla da yapabilirsiniz tabii bunu. 160-170 derece fırında 20-25 dakika kadar pişireceğim. Çok fazla kurutmayın arkadaşlar. Fırınıza göre ayarlanan lütfen. Fansız fırında pişiriyorum ben.
Güzelce kurabiyelerim pişti. Benmari usulü buharda erittiğim çikolatayla şimdi o boşlukları dolduracağım bu şekilde. Yine bitter çikolata kullandım. Siz istediğiniz çikolata, istediğiniz sos nasıl arzu ediyorsanız öyle süsleyebilirsiniz. Tabii ki de kurabiyemiz zaten kendisi çok süslü olduğu için çok fazla eklemelere gerek yok bence. Bu şekilde kenarda serin bir yerde 15-20 dakika bekletirseniz çikolatası da donacaktır ve afiyetle servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Eğer çok kakaolu oluyor deseniz kakaosunu azaltabilirsiniz. Dilediğiniz gibi hareket edebilirsiniz tabii ki de. Bugünkü tarifimiz böyleydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerden haberdar olmak için zilini de açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın lütfen.